Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şampiyonlar Ligi <clears throat> yani Şampiyonlar Ligi emperyalizm yapacağız. Önceki bölümde söylemiştim ki artık haritayı daha düzenli ve güzel yapacağım. Ve artık öyle yaptım. Bir arkadaşımın sayesinde artık ben de güzel haritalar yap- yapmayı becerebiliyorum. Şu Arsenal'i küçült, çok fazla küçültebilmedim. Neyse o zaman hemen ilk maçımıza çarkı çevirip geçelim. Ve arkadaşlar çarkı çeviriyoruz. Bu ara biraz telefon sesini alalım. Ve kim çıkıyor? Atletico Madrid mi? Barça mı? Barça mı? P S G mi? Tamam, Barça çıkıyor. Barça nereye saldıracak? Bakıyoruz. Sağ üstüne. Hemen haritaya girip nereye saldıracağını da görelim. Ve <laughs> arkadaşlar oku çizdiğimizde yani direkt final. İlk maçtan final maçı oynuyormuş gibiyiz. Barcelona, Real Madrid. Bakalım derbiyi kim kazanacak? Arkadaşlar maçın kazananı bir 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 sıfır Barcelona kazandı. Lamine Yamal atmış golü ve Barcelona derbide kazanıyor. Real Madrid eleniyor. Yani bence Real Madrid'e tutanlar çok olmuştu. Fakat Barça Real'i bir sıfır eliyor. O zaman hemen haritaya geçelim. Ve arkadaşlar şu an Barcelona en büyük toprağa sahip. Yani Fransa'nı Fransa haritasında yapıyoruz. Nedenini sormayın. Her gün başka bir haritada yapacağım. Veya her gün Fransa haritası da olur. İşte bilmiyorum. Üst harita direkt minik minik haritalar, minik minik böyle bölgelerle hazırlanan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz takım. Alttaysa iki tane dev Milan'la Barcelona var. Yani Milan gücüne göre dev demiyorum yani. Arazisine göre ve Inter var. Inter çıkarsa zaten Barcelona ile oynamaktan başka çaresi yok. Hemen çark çeviriyoruz. Boş uzatmayalım. Videoyu yetiştirmem lazım en az bir on beş dakikaya falan. Hemen şöyle Real Madrid'i eliyoruz. Ve çarkı çeviriyoruz. Bakalım hangi takım gelecek.
Dortmund mu? Leverkusen mi? Dortmund geliyor. Dortmund için çarkı çeviriyoruz. Sağ e, yok, sol altına. Bakıyoruz. Ve arkadaşlar Dortmund'un şöyle sol altında P S G var. Maça geçelim. Şimdi aga Dortmund iyi takım, güzel takım, Şampiyonlar Ligi'nde ilerliyorlar fakat yani Paris'te kolay lokma değil yani. Şu an bence bu yılın en iyi takımı Paris. Neyse, yani Dortmund'un şansı olabilir belki. Ligde de Bayern'le iki iki berabere kaldılar derken maalesef bir sıfır Dembele'nin golüyle P S G alıyor. O zaman hemen haritaya geçelim. Ve arkadaşlar artık Paris'te üst Fransa'nın üst tarafında hükümetini sürüyor. Bakalım Paris'in komşuları Leverkusen, Arsenal, Atletico ve Barça, Barça. Yani o yani nerede, bence hepsini yenebilir ya. Hepsini yenebilir Barça'dan. Belki Barça yenilir fakat şu üçünü bence yener. O zaman hemen çarkı çevirelim. Arkadaşlar hiç, hiç uzatmak istemiyorum videoyu. Onun için çok fazla konuşmayacağım. Hemen çark, e, yani hızlı hızlı geçeceğim. Atletico Madrid mi Barça mı? Atletico Madrid. Hemen bakıyoruz nereye saldırıyor. Tam sağına, tam sağına biraz üstüne. Ve orada ezeli rakip Bart Paris var. Bakalım Atletico Madrid Paris'in hükümetini durdurabilecek mi? O zaman maça geçelim hemen. Ve maçı simüle ettiğimizde bir sıfır Paris alıyor. Ramos'un golüyle, Gonçalo Ramos. Aga Paris çok fazla büyüdü. Bakalım. Paris'in komşularına City ile Bayern eklendi. Bakalım Paris'i kim durdurabilecek? Çeviriyoruz. Hemen takım gelmeli çünkü on beş dakikadan kısa olmalı. Hop, daha beş dakika geçmiş, onun için sıkıntı yok. Milan mı? Bence Milan, Liverpool olamaz. Evet, Milan. Bakalım Milan nereye saldıracak? Sol altına. Milan'ın son altın, sol altında kimse yok. Ama sol altına en yakın kişi Bayern Münih. Ve arkadaşlar maçın kazananı bir sıfır Bayern Münih oluyor. Thomas Müller. O zaman geçelim haritaya.
Şimdi Bayern çok uzun oldu. Bir dakika lan, toprağını. Bayern'in toprağını çok küçük yapmışım. Atletik Pa, e, Bayern, Paris ve Barça şu an en iyi, en, en güçlü üçüncü üç takım. Çarkı çeviriyoruz. Ve çarktan yine Bayern geliyor. Oy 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 oy. Bayern'in saldıracağı yön. O tarafta kimse yok. Oy. Şimdi buradan böyle bir ok çizersek. Bir dakika. Şöyle. Nasıldı? Bakıyor, hemen bir bakalım. Tam böyle böyle. Tamam. Öyle çektiğimizde yani kesinlikle City'ye denk geliyor. Şöyle çektiğimizde City'ye denk geliyor. O zaman hemen Bayern City maçına geçelim. Bu ara biliyorsunuz ki önceki videomuzda City e, Premier Lig'in şampiyonu olmuştu. Oy oy oy, dört sıfır. Acımıyor City. Rodri, Haaland, Doku, Diaz ve Marmoush atmış. City acımadı. Hemen geçiyoruz. Şu an City en büyük toprağa sahip. Hemen çarkı çeviriyoruz. Çarktan kim geliyor? Hemen hızlıca görelim. Inter mi, Liverpool mu? Liverpool. Yani sanırım. Evet, Liverpool. Hemen bakıyoruz Liverpool nereye saldıracak. sekiz dakika oldu video. Yani siz sekiz dakika izleyeceksiniz. Ben e, şu an bir otuz dakikada video için uğraşıyorum. Bu ara sağ altına şöyle saldıracak. Hemen haritaya bakıyoruz. Hayda. Şöyle çektiğimizde City var. Bakın Liverpool City'nin topraklarını alacak mı ve intikamını alacak mı? En önemli konu o. Çünkü önceki Premier Lig emperyalizm yaptığımızda tabi harita daha kötüydü. Yani City finalde Liverpool'a beş sıfır sapladı. Onun için belki intikam alır. Hemen maça geçelim. Ve maçın kazananı... Oy oy oy, ne oluyor? Bir daha simüle edelim. bir sıfır bir bir, işte böyle gidiyor. Fakat ilk maç tabii ki dört sıfır bitti. Onun için Liverpool dört sıfır yenmiş oluyor City'ni. beş sıfır olmasa da dört sıfır intikamını almış oluyor.
Evet, Liverpool şu an yerine koy, yani yerine koymadım. Yani hiç böyle Ba- Paris gibi, Barcelona gibi böyle enli değil. Çok uzun, onun için koyamıyorum. Taşıyor topraklardan. Çarkı çevirelim. Ha bu arada çarkı çevirmek, çevirmeden önce Inter, Arsenal ve Leverkusen şu ana kadar hiç maç yapmadı. Neyse, boş konuşmadan maça geçelim. Maça geçelim derken önce hemen City'yi siliyoruz ve çarkı çeviriyoruz. Paris. Uzun zaman sonra yeniden aramıza katıldı Paris. Paris, Liverpool veya Barça'ya saldırırsa mükemmel maç olur. O tarafta birisi var mıydı? Hemen bir bakayım. O tarafta birisi yok. Ama bu tarafta birisi var. O da Leverkusen. Bakalım Leverkusen Paris yenebilecek mi? sıfır sıfır. bir bir yeter. Uy! Boniface atmış. Leverkusen Paris'i yeniyor. Yani inanmayacaksınız ama Leverkusen Paris'i yeniyor. Bu ara burada sıralamaya bastığımızda böyle gerçek sıralamaya göre rastgele simüle etmiyor. Rastgeleye bastığımızda böyle bir rastgele maçlar yapıyor. Hiç takım gücüne göre değil. Sıralamaya bastığımızda ise berabere de kalabilir takımlar. Sonra e, mesela direkt şöyle sıralamaya bastığımızda yani güçlerine göre oluyor. Neyse, yani Leverkusen Paris'i aldı. Ve şu an Leverkusen Arsenal'ı ellerinin arasına almış. Neyse, çarkı çevirelim. Abi önce P S G siliyoruz. Son dört takım. Bir dakika. Aga Arsenal'i koymamışım. Arsenal'i koymamışım. Bir dakika. Tamam, şimdi beş takım var. Hemen çevirelim. Arsenal, Barça uzun zamandan sonra aramıza dönüyor. Paris de uzun zaman sonra aramıza döndü ve kaybetti. Bakalım Barça'da öyle olacak mı? Çarkı çeviriyoruz. Bir dakika, orada kimse var mıydı? Yok.
Allah! Barcelona Liverpool'a saldırıyor. Bakalım neler olacak. Şu ana kadar Inter ve Arsenal hiçbir maç yapmadı. Maçın kazananı Oy! Darwin Núñez ve Konsa. iki sıfır Liverpool alıyor. Bu ara arkadaşıma da söyleyeyim diyorum. Buradan simüle etmek yerine buradan simüle etsin. Çünkü burada e, yani daha ger yani gerçek sonuçları gösteriyor. Buradan yaptığımızda ise işte öyle atıyor yine buradan sıralamaya bastığımızda. Fakat buradan bastığımızda atmıyor. Direkt gerçek sonuçları gösteriyor. Yani gücüne göre. Yani eğer Dark Angel arkadaşım bu videoyu izliyorsa, bu ya, buraya kadar izlediyse anlar. Arkadaşlar Liverpool'u yani buraya koyacağım çünkü buraya koy, böyle koyarsak hiç yani güzel durmaz. Onun için şöyle buraya yerleştireceğiz. Sıradaki maça geçelim. Parçayı siliyoruz. dört takım kaldı, video yani bitmek üzere. iki dakikaya dört takım elenir mi acaba? Neyse on beş dakikadan sonra olur belki. Inter hiç saldırmadı. Onun da saldıracağı bir yön var. O da Liverpool. Bakalım Inter Liverpool'un topraklarını alabilecek mi? Maalesef alamıyor. Luis Diaz ve Chase atıyor. Inter eleniyor. Liverpool her yeri domine etti. Bir dakika lan, burayı unutmuşum. Buraya yapmamışım. Şöyle. Şuraları alalım. Bir dakika. Tamam. Artık normal. Ve son üç takım. Bakalım neler olacak. İki Premier Lig bir. Oğlum yine mi Liverpool? Yeter lan yeter. Adam her yeri almak istiyor yani. Her yeri domine etmek istiyor. Orada kimse kim ya, özür dilerim. Girdim. Orada kimse yok. Yeter. Üste git artık. Oğlum altta, sağda, solda kimse yok. Üstte ya yeter. <laughs> Üstte takımlar var. Orada olmalı. Evet olmalı. Yok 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 bir dakika lan. Yok yok. Orada takım yok. Bir dakika. Lan yeter. Üste git artık. Oğlum yeter lan yeter yeter. Of. Ve sonunda sonunda geldi. Bakıyoruz. Yani.
Büyük maç. Liverpool Leverkusen. Şimdi Liverpool Leverkusen alırsa finale Arsenal Arsenal finale kaldı. Hiçbir şey yapmadan finale kaldı adam. İnanamıyorum. Adam hiçbir şey yapmadan geldi ve finale kaldı. Şimdi bakıyoruz. Ve kazanan, finale çıkan iki iki. bir bir yeter. iki iki yeter. Hayda. Liverpool dominesini durduramıyor yani. Salah ve Diaz. Yok, ikisini de Diaz atmış. Ve Leverkusen üçüncü oluyor. Bakalım her yeri domine eden Liverpool'u Arsenal yenebilecek mi? Minik şövalye geldi kra ejderhanın yanına. Finale kadar hiçbir şey yapmadan finale geldi ya. İnanamıyorum Arsenal. Finalin adı Liverpool Arsenal. Şöyle beş x yapıyoruz. Konate. İlk yarı bir sıfır bitiyor. Bakalım ne olacak? Arsenal comeback yapabilecek mi? Ve son on dakika. Comeback geliyor mu? Gelmiyor be. Konate. Liverpool kazandırıyor. Arsenal finale kadar boş boş geldi fakat finalde kaybetti. Ve Şampiyonlar Ligi emperyalizmimizin kazananı Liverpool oluyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Video on yedi dakika olmuş. on beş dakikaya yetiştiremedik. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Videoya fazla emek verdik. Emeğe saygı, bir like atabilir misiniz? Siz şu an on yedi dakika izliyorsunuz fakat ben bir kırk beş dakikadır uğraşıyorum. Size sadece çarkı çevirmeyi falan onları gösteriyorum. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.